Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün şey demiştim, diğer videomda balayı olacak demiştim ama böyle bir balayı kombin yapmıştık hatırlıyorsanız. Kaydettim hatta, ben hiç ellemedim. Ama balayına yaz bir yere gideceğim ve tişört yani kalın biz giydirdik üstü. O yüzden onu değiştirmemiz lazım. Hemen değiştirelim. Evet. Ne olabilir sizce? Bu olmayacak tabii ki de. Deniyorum. Bilemedim. Allah Allah. Durun bir baştan başlayalım. Arkadaşlar ben baya baya uzun baktıktan sonra böyle bir kombin yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten bir saatimi falan verdim. Ama yüzü unutmuşum. Hemen yüze de bir bakalım. Sonra da geçelim. Yüz sizce hangisi olmalı? Balayı yüzü. Evet, bence bu olmalı. Ne dersiniz? Bu olsun canlarım. Orada bu olsun unutmayalım. Bu da çok güzel ama biz neyiz canlarım? Tabii ki de Buster Walls'uz. Buster Walls. Buster, Buster, Buster. Wolf'lu olan kimler canlarım? Yazmayı unutmasın. Oh, burada çok güzel geldi ya, sıcak sıcak. Burada mı başlasak balayına? Akşam da oldu. Bence burada başlayabiliriz. Ben evimi hazırladım bu arada. Ama buraya tabii avatar yani kocam gelmiyor. <laughs> Evet, buraya avatar gelmiyor maalesef. Oh. Kaplıca'da balayı. Aa, kalktı ama. Dur. Şöyle yapalım o zaman. Kara sen bir gel. Sen mi acaba Kara? Neyse. Oh, çok güzel. <laughs> Şimdi balayına başlıyoruz. Evet. Erdem. Erdem. Gel buraya Erdem. Sen. Erdem. Balayımızı bilir gelmemeli. Erdem.
Erdem! Uçuyor adam. Balayımıza bir gelme ihtimaline karşı. Evet. Evet arkadaşlar, her ihtimale karşı özel dünyadayız. Şimdi balayımıza geçelim. Evet, balayına geçelim. Sakın suya girmeyeceksin. Ah. Arkadaşlar bir sorun var. Ben denedim. Kaydırakla da denedim ama yok. Bu havuza girmiyor avatar ama olsun. Biz gene de çok güzel bir balaya geçireceğiz. Gel buraya. <laughs> Düğünümüz de biraz sorunluydu ama olsun. Biz güzel bir balaya geçireceğimize inanıyorum. Oh, ben yüzerim. O yüzmesin. Olacak. Başaracağız. Öyle. Şuraya biner. Sakın buraya da bilmiyorum değil mi? Heh. Çok korkmuştum. Bu arada ben terliklerimi de çıkarayım. Durun çıkarayım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi terliklerimi de çıkardım. Şöyle de uzanacağım. Şöyle. Oh. Bakalım. Hemen avatarda terliklerini çıkartayım. Tamamdır. Oh, keyif bizden. Nereye gidiyorsun avatar? Gel şuraya. Gel buraya hadi otur. Tamam, ben oraya giderim. Avatar'a yer beğendiremiyoruz. Oh. Biraz suda durayım. Gel avatar. Gel şuraya. Ben bir şundan da kayacağım bu arada. Haberin olsun. Sen mi kayacaksın? Dur ben de kayacağım. Bana ne, ben de kayacağım. Huu. Çok güzel bir balay olacak. Hiç moralimizi bozmuyoruz. Yüksek tutuyoruz. Gel avatar, ben seni suya illa sokacağım. O derin suya alacak alacak. <laughs> Benim böyle bir şeyim var. Sakın içine girmiyorum deme. Sakın deme. Şaka mısın? Hayır, ben seni içine sokacağım. Bak en yakın olabildiğince olacaksın. Ben seni içine de sokacağım.
Of ya. Sen niye içine girmiyorsun Avatar? Çok moralimi bozdun şu an. Avatar! Olsun. Ben seni içeri de sokacağım. İçeri sokmuş gibi olacak. Uhu. Olsun. Islandık ıslandık. Oh şöyle iyice ıslanalım. Avatar gel şuraya. Şuraya geleceksin. Geleceksin. Ya havuza ya buna geleceksin. Gireceksin. Tamam. Bak böyle ikimiz de balayı yaptığımıza, evlendirdiğimize pişman etme. Boşarım seni. Böyle olursa boşayacağız arkadaşlar yani. Yapacak bir şey yok. Gel biraz güneşlenelim. Gel. Ben ilk duşa gireceğim. Tamam mı? Sen burada güneşlene dur. Ben ilk duşa gireceğim. Ya da gel seninle duşa girelim. Aa evet, buradaki suya sokacağım seni. Yok inadım inat, sen duşa gireceksin. Duşa da mı girmiyorsun? Duş ya, duş bu. Şöyle ben girebilirsin ya. Gel ya. Gir ya. Of, duşa da girmiyor. Buradaki duşa girer misin? İyi hadi sen orada duş al, ben de burada alayım. La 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 la. Oh, şöyle saçlarımız da ıslansın. Oh. Tamam. Sen orada duş ala dur. Ben üstümü giyineceğim. Hı, şurada giyineyim hemen. Giyinip geliyorum. Oh, tamamdır arkadaşlar. Ben giyindim. Erdem de gelsin giyinsin. Erdem giyin hadi. Buraya da gelmiyorum değil mi? Neyse tamam. Giyin sen işte orada, ben burada bekliyorum seni, tamam mı? Ah, o giyinsin, onun yanına gidelim arkadaşlar. Ah, arkadaşlar giyinmiş, Erdem de geliyor. Biz de onun yanına gidelim, hadi gelin. Erdem hadi gel bakalım. Gel biraz yiyelim içelim ya. Sonra da yatalım gel. Hı? Gel Erdem. Şezlonglara otur. Ben ikimize yiyecek bir şey alıp geliyorum.
Meyve suyu içeyim ya, dur. Alayım. Kendimize de hamburger, kurabiye bir şey alayım işte. Tamam. Getirdim Erdem. Al şöyle. Tamamdır. Hadi şöyle oturayım. Evet arkadaşlar. Durun, gördüğünüz gibi Erdem şöyle bir kurabiye aldı. Ben de öylesine bir şeyler aldım işte. Yiyelim. Oh, çok da lezzetliymiş ya buranın. Kim yaptı ya bu kurabiyeleri? <laughs> Erdem, çok güzel, en lüks otele geldik biliyorsun. Biliyorum biliyorum. Hmm. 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 Ben bitirdim bile. Bitirdin mi? Nasıl ya? Dur ben de. Gerçekten de çok lezzetliymiş. Hadi gel Erdem. Giyinelim de odamıza gidelim. Olur, hadi gidelim. Gel. İlk ben giyineceğim ha. Sen orada kal. Erdem sen orada kal. Erdem dedim. Hı. Ay arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya, Erdem beni çok zorluyor. Ay üf, bilemedim. Ay hiç dediğimi yapmıyor falan. Boşanayım mı sizce? Yorumlara bekliyorum. Yani bir video öncesinde evlendim. Şu anda da balayındayız ama belki boşanabilirim. Ay canlarım pardon. Siz ne diyorsunuz? Sizce boşanayım mı? Hı? Yani ben bilemedim açıkçası. Daha yeni evlendim. Belki huyu suyu böyle değil ama benim gözüme battı açıkçası. Beni dinlemeyecekse ben niye evlendim? Yani mantıken. Neyse durun bir de makyaj yapalım. Nasıl bir makyaj olsun? Şöyle bir göstereyim, tamam işte. Erdem, ben hazırım. Hadi sen de hazırlan. Tamam hayatım. Hadi geç hazırlan.
Gelin şu arkadaşlar. Biz de şöyle şuraya geçelim, oturalım. Erdem'i bekleyelim. Erdem de hazırlanmış arkadaşlar. Bakın geldi. Hadi Erdem odaya gidelim. Olur hayatım. Ay bilemedim. Hayatım da diyor ama sizce? Erdem. Gel şuraya. Ah. Erdem hadi. Gel. Odaya. Hadi. Gel Erdem oraya değil. Erdem buraya. Yat hadi sen. Erdem beni deli edeceksin. Hadi yat. Ben de oturayım şöyle. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Sizce boşanayım mı yoksa Erdem'le devam edeyim? Sizce? Of, hadi uyuyalım. Bari. Ben de yatayım. Şöyle yatayım ben de. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Öptüm.